Ümit ediyorum inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın Edirne ziyareti yaptığı bir zamanda kendi talimatlarıyla yapılmış olan bir iş olması dolayısıyla kendi ellerinden yapılmasını çok arzu ediyoruz. Ümidimiz bu şekildedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan Selimiye Camii çevresi ve kentsel tasarım projesinin birinci etabında sona gelindi. Yapılan çalışmalarla güzel bir görünüme kavuşan Selimiye Meydanı'nı ziyaret eden Edirne Valisi Ekrem Canalp, kente gelen turistlerle sohbet ederek meydan hakkındaki görüşlerini sordu. Vali Canalp, Selimiye Meydanı'nın açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmasını arzu ettiklerini söyledi.
Edirne olarak da bu bizim için gurur vesilesidir. Ama aynı zamanda caminin de yüksekliği de, mimarisi de, tarzını da çok etkileyici bulduğunu ifade ediyor. Bu yani Edirne olarak da hepimizin gururu olan bir yapı yapıyoruz burada şu anda. İki şeyi beraber yaptık. Yani bir tanesi Selimiye Camisi'nin restorasyonu ve ikincisi de Selimiye Meydan düzenlemesi. Bu her iki çalışmayı da Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu talimatlar çerçevesi içerisinde birincisini cami onarımını Vakıflar Genel Müdürlüğümüz organizasyonunda yapıyoruz. İkincisi de Selimiye'nin 70 bin metrekarelik bütün çevresini kuşatan bu muhteşem çevre düzenlemesini de gene aynı şekilde de Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanımız ve talimat doğrultusunda Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Sayın Bakanımız Murat Kurum'un ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğü aracılığıyla buradaki işleri, hizmetleri yerine getirmiş oluyoruz. Buradaki toplam camiyle birlikte çevre düzenlemesinin yapmış olduğu toplam maliyet bir defa 300 milyon liranın üzerinde bir maliyet. Yani Edirne'mize, Selimiye'ye değer mi? Evet, gerçektendir. Çünkü bu harcamış olduğumuz bu maliyet Selimiye'yi bir yüzyıl daha güvenli şekilde ve estetiğine de uygun, kendisine de layık da geleceğe taşımış olacak. Bu çevre düzenlemesiyle ilgili, yapılmış olan çevre düzenlemesiyle ilgili bizim bir açılış planlamamız var. Ancak bu açılışı ümit ediyorum inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın Edirne ziyareti yaptığı bir zamanda kendi talimatlarıyla yapılmış olan bir iş olması dolayısıyla kendi ellerinden yapılmasını çok arzu ediyoruz. Ümit ediyorum ki ümidimiz bu şekildedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın Edirne ziyaretlerini yaptığı bir zamanda buradaki açılışı kendi elleriyle yapmış olacaktır.
Meydanda vatandaşlarla sohbet eden Vali Canalp, meydanın yeni görünümü konusunda görüşlerini sordu. Mimar Sinan'ın ustalık eseri Tarihi Selimiye Camii'nde devam eden restorasyon çalışmalarını yerinde inceleyen Vali Canalp, temelinden kubbesine, minarelerine, içme suyu depolarına kadar her şeyi yeniden restore ettiklerini söyledi.
Her vatandaşımız Selimiye'yi ziyaret ederken aynı zamanda buradaki inşai faaliyetten dolayı herhangi bir zarar görmemesi gerekiyor. Bunun için de bizim yapıyla iç kısımda çalışmalar devam ederken ibadet yapmış olduğumuz bu alanı diğer alandan olabildiği kadarıyla güvenliği sağlayacak, en üst düzeyde güvenliği sağlayacak şekilde gerekli tedbirler alındı. Dolayısıyla insanlarımız şunu söyleyebiliriz: Selimiye'yi gelip güvenle ziyaret edebilirler. Bir tarafından restorasyon devam edecek ama Selimiye'yi isteyen insanlarımızı ziyaret etmeye devam edebilecekler.
Vali Canalp, içerideki sesten dolayı da ziyaretçilerin rahatsız olmaması için gerekli koruyucu tedbirlerin alındığını kaydetti.